Merhaba. Türkçeyi doğru, düzgün, sağlıklı ve kurallarına uygun konuşmak isteyenler için daha önce de hazırladığım videolarda vardı ama yine yine böyle tekrar tekrar değinmek, hatırlatmak gerekiyor. Çünkü çok fazlalaşıyor. Görüyorum ben yani çok fazla kulağıma çalınıyor. Algıda seçicilik de belki mesleki deformasyon belki. O yüzden bazı kalıplar var çok fazla Türkçemize girmiş ve artık yerleşmiş, galatı meşhur olmuş. Ve bazı kelimeler var, anlamı bilinmeyen kelimeler var, yanlış bilinenler var, yanlış kullanılan ekler var, bağlaçlar var. Onlardan bir tanesi lar, çoğul eki. Merhaba, selamlama kelimesi olan merhaba ki Arapçadır, Türkçe zannediyor, Arapçadır. Merhabanın sonuna lar eki getirmeye hiç gerek yok. Anlamı bozan bir şey, yanlış. Merhaba 1000 kişiye, 2000 kişiye, 10.000 kişiye, bir stadyum dolusu insana da hitap etsek bile tek bir merhaba yeter. Onu da doğru söyleyelim ne olur. Merhaba değil, H harfi yutulmaya müsaittir. Çünkü diyafram gücü ister, yarı ünlüdür. O diyafram gücünü şu hareketi yapmamak için işin kolayına kaçarız. Çoğu insan kaçar ve merhabayı merhaba diye sesletir, söyler. Hayır, merhaba, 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 merhaba değil ya da merhabalar değil. Lar ekini kaldırın. Merhaba derken lar ekini unutun. Sadece merhaba, merhaba değil merhaba. Aynı şekilde günaydınlar değil günaydın. Tek bir günaydın. Herkese yeter. Günaydın. Günaydın. Göz teması kurarak, gözlerin içine ve hafif tebessümle. Çok sık kullanılanlardan bir tanesi yine kelime. Bir tık daha. Bu mouse tıkırtısının herhalde mouse tıkından zannediyorum dilimize yerleşti ve asalak hale geldi. Tık. Hani her mouse'a her tıkladığımızda, her tık yaptı, şu hareketi yaptığımızda sayfa değiştiririz, işte bir sonraki sayfaya atlarız, bir sonraki sekmeye geçeriz falan, yani dereceyi artırırız. Oradan geliyor sanırım ama yanlış. Neden yanlış? Bir kere sakil, oturmuyor, çok fazla mekanik, çok dijital, gereksiz, uydurma. Şimdi dili geçimini Türkçe ile sağlayan, işte işin öğretmenliğini kısmında olan ya da işin tiyatro kısmında olan, konservatuvar okumuş, haber spikerliği yapan, mikrofon kullanan, dublaj yapan, diksiyon eğitimi almış, Türkçenin hem gramerini hem diksiyonunu, konuşma kurallarını çok iyi bilen insanların bu kulağına şey gibidir bu. Müzik hocalarının, müzik öğretmenlerinin o en küçük detone ses bile hemen kulakları alır ya, müzik hassaslaşmıştır artık. Bizlerde de öyle. En ufak bir yanlış kullanılan kelime, ek, kök, bağlaç her neyse hemen bizde o şeyi yaratıyor, bilinci yaratıyor, o refleksi yaratıyor ve kulağa hoş gelmiyor. Yanlış çünkü. Bir tık daha yerine ne diyebilirsiniz? Biraz daha. Bu kadar basit. Aslında bu kadar yalın ve basit bir dil. Türkçe. Basitten kastım bayağı anlamında değil, bayağı değil.
Duru bir dil, sade, yalın. Çok güzel bir dil. O yüzden bir tık daha diyerek bu dili, bu güzel, güzelim dili pürüzlü hale getirmeyin ne olur. Bu hepimizin görevi. Neymiş o zaman? Bir tık dahayı kullanmıyoruz. Biraz daha diyoruz onun yerine. Bir kademe daha, biraz daha. Bir tık daha yeni girdi Türkçe'ye. Ondan önce ne diyorduk? Biraz daha diyorduk. Ne oldu şimdi? Ne değişti yani? Aynı şekilde Türkçe'de iki bağlaç yan yana olmaz. Ki ve de bağlaçlarını kullanıyorsunuz. Tabii kelimesinden sonra. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de değil. Benim yani Türkçe'de tek hoşuma giden yan yana iki bağlaç ve fakat. Rahmetli Ferhan Şensoy kullanırdı. Ben onda duydum yani. Birçok kitapta da gördüm, okudum, duydum. Ve fakat. Ama o da yerine göre. Her şey yerine göre. Hani bir söz vardır ya Türkçe'de, yerine göre edilen küfür şiir gibidir. Burada küfürü savunduğumdan değil. Orada küfür bir metafor tabii ki. Ama iki bağlaç yan yana olmaz. Oradaki ki anlamı berkitmek, daha güçlü hale getirmek, perçinlemek için kullanılıyor. Bir tabii demek var. Bir de tabii ki demek var. Tabii ki dediğimizde lafı mı olur? Ne demek? Tabii ki yapabilirsiniz. Oradaki ki onu veriyor. Yani oradaki ki bağlacı zaten o anlamı, o şiddeti veriyor. O vurguyu veriyor zaten. D bağlacına gerek yok. Lütfen, lütfen rica ediyorum. Tabii ki de demeyelim. Neden rica ediyorum? Ben bir Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, diksiyon eğitimi veren bir eğitmen olarak, Türkçeyi kendine şiar edinmiş, bunu meslek edinmiş, geçimini, hayatını bu dilden kazanan birisi olarak, dilini seven ve çok sayan birisi olarak üzülüyorum. Sonraki nesillere de doğru ulaşsın istiyorum. Yani o muhafaza içinde bozulmadan ulaştırabilelim ana dilimizi. O yüzden lütfen bozmayalım dilimizi. Tabii ki de demeyin, bir tık daha demeyin, atmayın ne olur. Atıyorum çıktı. Bayağıdır kullanılıyor bir de, yani 20 seneyi geçkin kulak kanatan bir tabir. Atıyorum, konuşuyor konuşuyor, kerli ferli biri. Mesela işte üst düzey yönetici, CEO. Açmış dizüstünü tıkır tıkır konuşuyor konuşuyor konuşuyor. Atıyorum. Orada gitti yani. Hop düştü. O bir sürü donanım, mezuniyet, bildiği yabancı diller, her şey yerle yeksan oldu. Neden atıyorsun? Kafadan atıyorum, sallıyorum. Ne kadar argo ve ucuz. Ne diyeceğiz onun yerine? Bir sürü kelime var. Alternatif çok. Söz gelimi. Örneğin, mesela. <clears throat> Yetmez mi? Artar bile. <clears throat> Anlattınız, anlattınız, anlattınız. Örnek vermeniz gerekiyorsa söz gelimi dersiniz. Ya da mesela dersiniz. Ya da örneğin dersiniz. Bitti bu kadar. Şık. Pijama ile partiye gitmek gibi. Yani sütyenle sokağa çıkmak gibi olur mu? Her şey yerinde güzel. Bikini denizde giyilir. İşte ama bikini ya da sütyen benzeri bir şeyle siz Kamu alanına, kamuya açık bir alana çıkamazsınız. Her şey yerinde güzel, her kelime yerinde güzel. Argo kullanılmayacak diye bir şey yok, küfür edilmeyecek diye bir şey yok. Argo da güzeldir. Argo orta oyununda çok değerlidir argo kelimeler. Ama yerine göre. Arkadaş ortamında olur. Ne bileyim işte biz bizeyken olur. Ama normal alanda, kamusal alanda, ciddi ortamda, kurumsal ortamda olmaz. Yazarken, konuşurken olmaz. Gramer, hangi bağlaç, işte hangi DDA ayrı, hangisi bitişik, hangi soru eki, nerede, nasıl yazılır, noktadan sonra büyük harfle başlanacağını bilmeyen insanlar var ülkemizde ki bu insanlar lise bitirmişler. Çok enteresan değil mi? Yani olmaz. Hem diksiyon hem gramer kurallarını Türkçe hem doğru yazacağız, doğru konuşacağız. Lütfen, o yüzden bu kurallar çok öğrenilmeyecek şeyler değil ama dikkat edelim ne olur. Yani herkes birbirinden duyarak kulak kanatacak şekilde konuşursa sonraki nesillere hiçbir şey kalmaz. Ondan sonra yeni yetişen nesil annem yerine anam diye konuşur ve bunun bir marifet, bir meziyet olduğunu zanneder. Anam, anam bana dedi ki anam. L'leri ince, ince L'leri ne olur ince söyleyin. Laf, o kadar çok işliyorum ki laf söyledi. Lahana lazım. Lahana lazım, laf. Hangi L ince, hangi L kalın? Niye bilmiyoruz bunu? Çünkü doğru düzgün yayın izlemiyoruz, TRT izlemiyoruz, sinemaya gitmiyoruz, dublaj Türkçesini dinlemiyoruz, TRT radyosunu dinlemiyoruz. Mektepli tiyatrocuları, çok iyi tiyatrocuları, tiyatro sanatçılarını can kulağıyla dinlemiyoruz. TikTok açıyoruz, oradakileri ne yapıyoruz? Onları özenip onları örnek alıyoruz kendimize. Ne oluyor sonra? Türkçe işte böyle bozuluyor. Toparlayalım. Merhabalar değil, merhaba. Özür dilerim. Merhabalar değil, merhaba. Ama merhaba da değil, merhaba, H'yi yutmadan, günaydınlar değil, günaydın. Atıyorum değil, söz gelimi mesela örneğin. Aynen kelimesi yok. Aynen kelimesini unutun. Aynen kelimesini Türkçeden çıkarsalar hiçbir eksiklik hissedilmez. O kadar elzem olmayan bir kelime yani. Olmasa da olur. Tabii ki kendisine saygımız var sonsuz ama yani aynen kelimesi olmazsa olmaz bir kelime değil. Aynen orijinalini, aslını bozmadan olduğu gibi demek. Bende bir bardak var, aynen buna benziyor. Ama yani kullanmasak da olur. Aynen kelimesini evet yerine kullanmak neyin mantığı çözemedim. Su içer misin? Aynen. Aç mısın? Aynen. Şu film çok güzel. Aynen. Buradan 35A geçer mi? Aynen. Sınıfını geçtin mi? Aynen. Hava çok sıcak. Aynen. Neden evet değil? Ya sinirleniyorum çünkü ana dilimin, benim o güzel Türkçemin böyle her gün avuçlarımızın arasından kayıp gitmesi beni üzüyor. Neden? Bu bizi bir arada tutan çimento, bu bizim ortak değerimiz, bayrak kadar kıymetli bizim için Türkçe. Lütfen, lütfen yapmayın. Doğru konuşun, doğru yazın, doğru öğretin, doğru öğrenin.
Atmayın, söz gelimi deyin. Örneğin aynen kelimesini atın, kullanmayın. Evet deyin ya. Size birisi bir şey söylediğinde onaylamak istiyorsanız onu evet kelimesini kullanın. Daha önce niye evet kullanıyorduk da aynen nereden geçildi yani onu anlamış değilim. Bunları içselleştirin, öğrenin, çocuklarınıza öğretin. Annem diyorsa çocuğunuz annem demesini öğretin. İki E var Türkçe'de, biri kapalı biri açık. Yerine göre söyleyin. Mesela erkek denmez, erkek denir. Oradaki E açık. Erken denir, E'ler açık. Erken derseniz olmaz. Annem değil, genç değil, kalem değil, benzin değil, mendil değil. Annem, kalem, genç, benzin. Hepsi kapalı. Hepsinin tekniği var. Videolarımda var, yine anlatırım. Başka bir videoda. Hızlı hızlı geçiyorum şimdi. Bunları lütfen yapalım. Vücut dilimize dikkat edelim. Vücut dili dediğiniz burada işte saçımı böyle yaparsam ne olur, kolumu böyle yaparsam ne olur. Bu değil beden dili. Diksiyondaki beden dili bu değil. Diksiyondaki beden dili tonlamadır. Diksiyon ve beden dili dendiğinde anlayın ki tonlama. Babanızı kaybetmişsiniz, çok üzüldüm deki vücut dilimle babanızı kaybetmişsiniz, çok üzüldüm deki vücut dili aynı mı? Ya da babanızı kaybetmişsiniz, çok üzüldüm. Şu yaşasın başardım ifadesidir. Şimdi ben bu vücut dilini babanızı kaybetmişsiniz, çok üzüldüm, işte bu ya, evet. Olur mu? Olmaz. Babanızı kaybetmişsiniz, çok üzüldüm. Doğru vücut dili bu. Vücut dili, beden dili, diksiyon ve beden dilinden anlayacağımız lütfen bu olsun. Yani şimdi beden dili deyince insanlar farklı bir beklentiye giriyorlar. İşte ben ne yaparsam ne anlaşılır. Psikologların söylediği, anlattığı beden dili değil diksiyondaki beden dili. Diksiyondaki beden dili tonlamadır. Tonlama iki şekilde yapılır. Bir sesle, bir de o jest, mimik ve jest ve mimiklerle, yani el kol hareketleri, vücut hareketleri ve mimik hareketleri, yani yüz hareketleriyle. Bunlara beden dili deniyor. Tonlama eşittir beden dili. Hepsini toparlayalım. Türkçemiz çok güzel bir dil. Sade, yalın bir dil. Ona kafamıza göre ekleme yapamayız. Yanlışları silin. Her duyduğunuz telaffuz doğru değildir. Araştırın. Doğru diksiyon kanallarından doğrusunu öğrenin ve uygulayın. Çocuklarınıza da öğretin. Aynen demeyin, evet deyin. Tabii ki de demeyin, tabii ki deyin. Atıyorum demeyin, söz gelimi mesela örneğin deyin. Merhabalar demeyin, merhaba deyin. Günaydınlar demeyin, günaydın deyin. Daha bir sürü var ama bu videoda bu kadar olsun. İçselleştirelim. Öneriniz, daha doğrusu öneriniz demeyin, fikriniz, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakın. Türkçeyi de doğru yazalım, doğru konuşalım diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.